Güzel bir güne herkese günaydın diyorum. Ben eşimin kahvaltısını hazırlamaya mutfağa girdim. Şöyle güzelce ekmeklerini kızartıyorum. Yumurta kaynatıyorum. Çayını demledim. Masasını da hazırlıyorum. Domateslerini doğradım. Peynirlerini çıkardım. Kızarmış ekmek, yumurta, misler gibi kahvaltı. Ben bu saatlerde kahvaltı yapmadığım için sadece çay içeceğim. Saat kaç? 11'i çeyrek geçiyor. Kızarmış ekmek üzerine yağ sürüp boyunu serptik mi ondan lezzetlisi yok. Perdeyi de açmadım, çok güneş. Yumurtalarım oldu artık, yeter. Fazla pişmiş de sevmiyor eşim. Ekmekleri de kızardı. Biraz yumurtaları soğuk suya tutalım. Çok sıcak soyulmaz. Bunlara bir tabak alalım. Tabağa soyup koyacağım için. Oh, ekmekler şahane oldu. Ekmekleri yağlayalım. Daha sonra yumurtalarını hallederim. Bu bıçakları da geçen gün A101'den aldım. Rengi çok hoşuma gitti. Fazla dayanmıyor ama idare ediyorlar gene. Kahvaltıya. Şöyle kızarmış ekmeği alalım. Yağımızdan da alalım. Sesi duyuyorsunuz. Güzel güzel yağlayalım.
Ekmeği götürüyorum, ötekini de yağlayacağım. Oh oh, bu fazla kızarmış. Kızarmış sevenler için bu tam. Mis gibi ekmek. Evet, bunu da masaya götürelim. Yumurtalarını soyalım. Yumurtaların da kolay soyma yolu var. Bugün onu yapacağım. Onu da kızımdan öğrendim. Hiç soymaya uğraşma anne dedi bana. Şöyle yumurtayı alıyor. Buraya telefonumu koyup öyle göstereceğim sizlere. Yumurtayı soyma derdinden kurtulduk. Şöyle ortadan bıçakla kesiyorum. Bunu kızım gösterdi ve ben de öyle yapıyorum. Kaşıkla da çıkarıyoruz. Hiç soymaya uğraşmıyoruz. Çok yumurta yiyenler için kesin çözüm. Taze yumurtalar da soyulmuyor. Böyle işimiz kolaylaşıyor. Öyle ortadan kesiyoruz yumurtayı. Ve kaşıkla çıkarıyoruz. İster çay kaşığı, ister benim gibi şeker kaşığı. Şu kadar basit. Evet. Yumurtalarım gördüğün gibi saniyede hallettik. Böyle keselim. Tuzumuzu serpelim. Masamıza götürelim. Yumurtalarım bir dakikada soyuldu. Masam da hazır. Çayını koyuyorum eşimin. Kahvaltıya mis gibi çay.
Poyumuzu da alalım. Ekmeklerimizin üzerine poyunu da serpelim. Trakya'nın meşhur poyu. Kahvaltı tamamdır. Çayımı da getirdim. Domateslerimi de doğradım. Ekmekler de kızardı. Eşime afiyet olsun. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Evet, eşimin kahvaltısını hazırladım. Kendim de çayımı koyuyorum. Cennetime çıkıyorum. Misler gibi çay keyfi. Şimdi televizyonunu açıyor. O da güzel güzel keyfinle kahvaltısını yapsın. Ben şekeri alacağım. Şekersiz içemediğim için afiyet olsun canım. Ben çıkıyorum balkona. Sen ye kahvaltını. Daha sonra geleceğim eşimi uğurlamaya. Her zamanki gibi toplu. Dağınıklık olmaz. Yalnız balkonda çok güneş. Güneş gözlüklerini takacağız mecbur. Cennetimi ilk yıkadım. Kalktığım zaman ilk işim o. Balkonumu yıkamak. Buraya attığım için kendime hemen hiç Allah'tan güneş gözlüklerini taktığım zaman görmüyorum artık. Ne çekiyorum size bilmiyorum. Şansa. Hem güneş hem rüzgar bugün. Eşim kahvaltısını ederken ben çayımı içeceğim. Eşimi yolcu ettikten sonra biz kafeye kahvaltıyı toparlarız, işlere devam. Eşim kahvaltısını yaptı. Karşıdan gazetesini aldı marketten. Biz kafeye gidiyor.
Ben de gidip kahvaltı masasını toplayayım şöyle, işlerime başlayayım. Herkes işine, eşim işine, ben işime. Oturma odam toplu, mutfağım dağınık, bir oda daha toplanacak. Banyo tuvaleti yıkarım. Yani yapacağım dedin mi iş bitmez. Yerleri silebilirim. Bugün yerleri 2 gündür silmiyorum. Yerleri de silerim, süpürürüm, misler gibi işlerimi yaparım.